Tekrar merhaba. Bir önceki videoda ortalama değişim hızı kavramından bahsedip ondan yararlanarak belli bir fonksiyonun grafiğine belli bir noktasından çizilen teğetin eğimini limit yardımıyla bulmuştuk. Ve o kavramı anlatırken örneklerimizi ortalama değişim hızı kavramı ile ilgili örnek verirken de ortalama hızdan, bir aracın ortalama hızından bahsetmiştik. Şimdi bunu biraz daha matematiksel ifade eden bir örnekle devam edelim. Fizik alanına girmiş oluyoruz. T zaman birimi saat olan bir değer olsun, değişken olsun. T zamanına bağlı düzgün doğrusal hareket eden bir aracın yol denklemi bize verilmiş olsun. Bu yol denklemimizi de ST ile gösterelim. Ve formülünü de şöyle verelim. 10T artı 2 çarpı T kare. Tabi birim olarak da kilometre olsun diyelim. Şimdi sorumuz da şöyle. Acaba bu aracın 2. saatle 4. saat arasında, yani 2 saat, mesela saat 10'da yola çıktığını düşünün. Saat 12 ile 14 arasındaki ortalama hızı nedir gibisinden. Bu anlamda şöyle yazabiliriz. T 2 ile 4. saatler arasında acaba aracın ortalama hızı ne olur? Ortalama hız nedir diye sorduk. Şimdi bu bir anlamda ortalama değişim hızıyla aynı mantığa geliyor. Bir görselleştirme için düzgün doğrusal hareket ettiğini söylediğimizden kendimize bir çizim yapalım. Bu çizimde de şöyle olsun, buraya çizelim. T eşittir 0 anı, burada S0 değerinin yerine yazdığımız zaman 0'ı 0 olduğunu, T eşittir 2 anında kat ettiğimiz yol S2 değeri, bunu hesapladığımız zaman ne yapacaktır? 8 buradan 20, 28 metrelik bir mesafe bu kısmı gösteriyor. 28 metre diyelim buraya. Aynı şekilde T eşittir 4 anında baktığımız zaman S4 değerini bulursak, bu da yerine 4 yazdığımızdan 32 buradan gelecek. 72. Burada kilometre olacak birimimiz. Onu düzeltelim. Burası da aynı şekilde 72 kilometre. Ortalama hızımızı nasıl bulacağız bu iki zaman aralığında? Tabii ki buradaki mesafeyi geçen süreye bölerek. O yüzden hızı V ile gösteriyoruz. Ona V ortalama diyelim. Eşittir S4 eksi S2 bölü 4 eksi 2. Bakın burada yazdığımız şey aslında S fonksiyonunun ortalama değişim hızı oluyor. Bu bize ortalama hızı vermiş oldu fizikte. Fonksiyon olarak yazdığımız zaman. Hesaplarsam 72'den 28'i çıkardım 44. 2'ye böldük 22 kilometre bölü saat. Yani İkinci saatle dördüncü saat arasında bu aracın saatte ortalama 22 kilometre ile hareket ettiğini düşünebiliyoruz. Şimdi B şıkkımız seçeneğimiz şöyle gelsin. Acaba T 2-4 aralıkta değil de belli bir tam andan bahsedelim. Örneğin T eşittir 2 olduğu anda. Yani tam olarak ikinci saatte, saat tam olarak örneğin 10'da çıkmışız. Saat tam olarak 12'yi gösterdiği anda bu aracın hızını bulabilir miyiz? Evet, burada hız ne olur diye sordu. Yani aracın bir göstergesinin olduğunu düşünün, hız göstergesinin. Bu araç tam olarak o anda kaç kilometreyi gösteriyor? Buna biz anlık hız diyoruz. Ve anlık hızı nasıl bulmak gerektiğini aslında bir önceki örneğimizde teğetin eğimini bulurken kesenin eğiminden yararlandığımız taktikle yapacağız. Bunun için yine bir çizimle başlayalım aynı şekilde. Şöyle düşünelim. T eşittir 2 anı burası olsun. Buradan yine biz sanki ortalama hız bulunuyormuş gibi bunun h kadar fazlasını alalım. Yani 2 artı h diyelim. Ve biz sanki şuradaki ortalama hızı buluyormuşuz gibi düşünelim. Bu durumda ortalama hız bu aralıkta ne olacaktır? S 2 artı h eksi S2 bölü aradaki süre farkı. Bu süreden bu süreyi çıkarırsak h olacaktır. Hani daha iyi anlaşılması için h'nin yerine 2 koyduğunuz anda bu soruya dönüşecektir doğal olarak. T4 olacaktır çünkü. Şimdi ne yapmak istiyoruz? Bu aralığı küçültmek istiyoruz. Örneğin h'nin yerine 1 koyduğumuzda 2 ile 3 arasındaki ortalama hızı, h'nin yerine 0.5 koyduğumuzda 2 ile 2,5 saat arasında, h'nin yerine mesela 0.1 koyduğumuzda 2. saatle 2.1. saat arasındaki, yani 60 dakika gibi düşünürseniz 2 saatle 2 saat 6 dakika arasındaki ortalama hızı, bu süreyi giderek kısalttığınızı düşünün. O halde ne yapmış oluyoruz? Aslında t eşittir 2 artı h anını 2 anına yaklaştırıyoruz. Bunu şöyle yazabilirim. 2 artı h'yi 2'ye yaklaştırıyoruz. Bu o zaman h'nin giderek sıfıra yaklaşması demek. Eğer h'yi giderek sıfıra yaklaştırırsam buradaki zaman buradaki zamanla çakışmaya başlayacak. Bu durumda ortada aslında bir aralık söz konusu olmayacak. Tam olarak o ana yaklaşmış olacağız. Bir limitsel yaklaşımdan bahsetmiş oluyoruz. O halde ben t eşittir 2 anındaki hızı, buna anlık hız diyelim, eşittir limit h değerleri sıfıra yaklaşırken s 2 artı h eksi s2 bölü h şeklinde yazabilirim. Aslında ortalama hızın Bu aralıktaki ortalama hızın h sıfıra yaklaşırken limitini almış oluyoruz. Şimdi bu limit daha önceki limitle muhtemelen çağrışım yapmıştır size. Ama oraya geçmeden önce hemen şunu bir hesaplamaya çalışalım. Acaba nasıl bir değer çıkacak? Fonksiyonda h gördüğümüzde t gördüğümüz yere 2 artı h değerini yazacağız. Bu işlemleri yapmamız için. Buradaki cebirsel işlemleri yaptığımız zaman pay kısmını yerine yazdık, yani bu değerleri. 2h'nin karesi artı 18h bölü h bulacağız paydayı da. Burada da tabii h parantezini alıp sadeleştirmeyi yaparsam h parantezinde 2h artı 18 gelecektir. Onları sadeleştirdiğiniz h'leri 2h artı 18 0 yazdığımız zaman da 18 çıkacaktır. Dolayısıyla anlık hızımız 18 kilometre bölü saat olacaktır. Bunun anlamı tabii ne? Bunun anlamı şu. Bu aracın tam olarak t eşittir 2 anında ortalama değişim hızının anlık bir şekilde, yani anlık değişim hızı diyebileceğimiz bir kavrama dönüştüğünü, dolayısıyla aracın o sırada göstergesindeki hız göstergesindeki değerin 18 olduğunu görüyoruz. Bu o aracın aslında hangi eğilimi gösterdiğini, hangi hızda süratle hareket ettiğine dair bir ipucu vermiş oluyor bize. Bu kısmı özetlersek şöyle söyleyebiliriz. Fizik kavramına girdiğimiz zaman diyelim ki t zamanına bağlı yol denklemi işte ST olan düzgün doğrusal hareket eden bir aracın ortalama hızını belli bir aralıkta AB kapalı aralığında T için söylüyoruz tabii bunu. Ortalama hızının aslında fonksiyonlardaki ortalama değişim hızıyla aynı şey olduğunu, yani SB eksi SA bölü B eksi A olduğunu, öbür taraftan belli bir T anındaki hızını ise T eşittir A anındaki hızını ise anlık hız olarak ifade ettiğimizi ve bunun da aslında ortalama hızın limiti olduğunu ya da şöyle ifade edersem S A artı H eksi SA bölü H şeklinde yazabildiğimizi söylüyoruz. Daha iyi anlaşılması için tekrar şundan bahsedelim. T eşittir A anı ve T eşittir A artı H anı diyerek aslında buradaki ortalama hızın limitini alıyoruz. H değerleri sıfıra yaklaşırken bu bize anlık hızı vermiş oluyor. Bu limitte de bir limit dedim. Teğette de bir eğim bulmuştuk hatırlarsanız. Eğimin daha doğrusu limitsel ifadesini yazmıştık. Ne demiştik orada? Teğetin eğimi eşittir H değerleri sıfıra yaklaşırken F A artı H eksi FA bölü H şeklinde yazmıştık. Şimdi bu iki limitin benzerliğine lütfen dikkat edelim.
İki limit de aslında öz olarak birbiriyle aynı duruyor. Temel mantık ortalama değişim hızının aslında H0 için limitini almak. Bu da bizi bir anlamda ortalamadan anlık değişim hızına götürmüş oluyor. Fizik alanından verdiğimiz bu örnekte tabii ortalama değişim hızından, yani ortalama hız kavramından yola çıkarak aracın anlık hızını bulduk. Şimdi benzer bir örneği ekonomi alanından da verebiliriz. Burada da şöyle bir şey düşünelim. X birim üretilen bir ürünün, X birim üretilen ürünün ya da bir ürünün diyelim. Mesela bu ne olabilir? X çift ayakkabı olabilir. Maliyeti CX TL olsun. Tabi burada ne anlıyoruz? X'e bağlı bir maliyetten bahsetmiş oluyoruz. Bu durumda C fonksiyonuna biz aslında ekonomi alanında maliyet fonksiyonu diyebiliriz. Bunu biz maliyet fonksiyonu olarak almış olduk. Daha somut bir örnek verirsek mesela her ay 1 milyon çift ayakkabı üreten bir fabrikadan bahsedilsin ve bu fabrika sahibi ürün üretimini her ay 1 milyon 250 bine çıkarmak istiyor. Dolayısıyla 250 bin fazladan üreteceği ayakkabının bir tanesinin ona maliyetini ortalama olarak hesaplamak istediğini düşünelim. Bu durumda karşımıza ortalama değişim hızı kavramı çıkacaktır. Daha somut bir örnek verirsek yani sayısal değerlerle diyelim ki X birim ürün, bunun maliyeti de CX olarak ne olsun? 1000 artı 5 çarpı X artı 0.01 çarpı X kare TL olsun. Şimdi X'e bağlı olarak böyle bir maliyet fonksiyonumuz var. Ve örneğimizde de fabrika sahibinin aslında da fabrikada üretilen ürün miktarının önce X1 değeri diyelim 100 ürün üretildiğini, daha sonra planlamada bunun 150 ürüne çıkarılması düşünüldüğünü söyleyelim. Bu durumda maliyetimiz ilk başta CX1 değeri yerine yazdığımızda 1000 artı 5 çarpı 100, bu işlemleri yapmayacağız. 0.01 çarpı 100'ün karesi TL olacaktır. Aynı şekilde planlamada oluşacak maliyete baktığımız zaman bu da 1000 artı 5 çarpı 150'nin karesi artı 0.01 çarpı 150'nin karesi olacaktır. Şimdi fazladan olan 50 birimlik ürünün bir tanesinin bana ortalama maliyeti nedir dediğimizde bu durumda biz ortalama maliyet hesabı ya da tanımladığımız şekliyle fonksiyonlarda ortalama değişim hızını bulmuş oluyoruz. Bu da maliyetlerin farkının toplam ürün farkına oranı olacaktır. Yani 150 eksi 100 diyeceğiz. Bu ikisini çıkardığımız zaman bakın binler zaten iptal olacaktır. 5 burada 150'nin karesi yazmışız. Bu yok. 5 çarpı 150 eksi 5 çarpı 100 dersek 5 çarpı 50 gelecektir oradan. Artı burada da 0.01'in parantezini alırsak iki kare farkı var. 150 eksi 100'den 50, 150 artı 100'den 250 yapacaktır. Bölü aşağısı da 50'ye eşit. Şimdi bunun hesabını yaptığımızda dikkat edersek burada ne yapacak? 125 gelecek. Şurası da 250 yani 375 yaptı. Bölü 50 dedik. Bunun değeri de 7.5 çıkıyor. Dolayısıyla 7.5 TL bölü işte ürünün birim olarak miktarına diyelim ya da birim yazalım şöyle. Bunun anlamı şu: 50 birim fazladan planlanan, 150 birim olarak planlanan ürün üretiminde fazladan 50 birimin bir tanesinin ortalama maliyetinin 7,5 TL olacağını ortaya çıkarmış oluyoruz. Şimdi burada bir ortalama maliyetten bahsettik. Bir de marjinal maliyet kavramı var. Marjinal maliyet kavramı da aslında ekonomiye has bir kavram ve bunun mantığı da şu: aralığın aslında, yani nasıl diyelim, şöyle ifade edebiliriz. Tam 100 birimlik ürün anında ortalama maliyetin tavrı nedir? Yani ortalama değişim hızının tavrı ne yöndedir? Nasıl bir hareket tarzındadır? Aslında biz buna ortalama demememiz gerekiyor. Anlık maliyet miktarı, anlık maliyetteki değişim oranı nedir diyebiliriz. İşte biz buna marjinal maliyet diyeceğiz. Tabii bu ekonomik bir terim. Marjinal maliyet nedir diye yazabiliriz. Nasıl hesaplayacağız bunu? Yine benzer mantıkta önceki kavramları ifade ettiğimiz şekilde ortaya çıkan bir durum. Aslında diyeceğiz ki x1 100 olsun ve sanki h birim daha fazla üretim yapıyormuşuz gibi 100 artı h birimlik bir üretim yaptığımızı düşünelim. Bu durumda ortalama maliyet aslında yine yukarıdaki gibi C 100 artı h eksi C100 bölü H değerini bulacaktır. Bu bizim aslında H birim fazladan üretim yapmayı planladığımızda bir birimin bize ortalama maliyetini ifade edecek. İşte daha önceki fizikte çözdüğümüz anlık hız kavramında veya eğimden, kesenin eğimden yola çıkarak teğetin eğimine gittiğimiz mantıkta eğer ben bu H değerini sıfıra yaklaştırırken limit alırsam, yani tam 100 birimlik ürün anında benim maliyetimde o değişim oranını hesaplarsam biz buna anlık değişim oranı diyebiliriz. Diğer ifadeyle ekonomide marjinal maliyet adını verebiliriz. Bu da sol taraftaki ifadenin limiti olacaktır. Yani C 100 artı H eksi C100 bölü H ifadesine dönüşecektir. Şimdi bunu uzun uzun yerine yazıp hesaplamayacağım. Ama bu değeri hesapladığımız zaman karşımıza 7 cevabı çıkacaktır. Yani bu 7'nin anlamı şu. 100 birim üretim yapıldığı bir anda, toplamda 100 birimlik bir üretim yapıldığı anda maliyetlerdeki değişim tavrı, değişimin eğilimi 7 TL'lik bir değişim eğilimi olacaktır. Şimdi tabii somutlaştırma adına belki şunu eklemekte fayda var. Bu ne işe yarar ekonomik anlamda? Şöyle düşünebilirsiniz. Eğer maliyet fonksiyonu belliyken hangi miktarda ürün üretirsem ben acaba maliyet olarak, tavır olarak maliyetin eğilimini daha daha düşük tutabilirim hesabında buna başvurulabilir işte. Yani mantık olarak şöyle düşünebiliriz. X 100 değerini almayıp da bunu yine bir bilinmeyen olarak tutarak bu limiti X cinsinden buluruz ve o X değerini en aza indirgeyerek aslında hangi miktarda ürün üretildiği anda bu limit en az değere ulaşırsa o zaman maliyetlerdeki tavrın, eğilimin hangi anda değişiminin daha düşük olduğunu, daha düşük bir maliyet eğilimi göstereceğini bulup buna göre daha ekonomik kararlar alabiliriz. Bu işe yarayacağını söyleyebiliriz. Tabii şimdi buradaki yaptığımız ifade yine diğer fizik kısmındaki gibi genellersek bizim ortalama maliyetimizi yazarsak ne demiştik ortalama maliyete? C tabi cinsinden eşittir C x2 eksi x1 bölü x2 eksi x1 veya eğer biz bu aralığı, yani üretim miktarını şöyle düşünürsek aralığını X2'yi x1 artı h gibi düşünürsek c x1 artı h eksi cx1 bölü h da yazabiliriz. Burada dediğimiz gibi x2'yi c1 artı h, pardon x1 artı h olarak aldık. Peki marjinal fayda dediğimiz şey ne? Ekonomik terim anlamında biz burada marjinal faydada yapmaya çalıştığımız tek şey var. H değerinin sıfıra yaklaştığı durumu hesaplıyoruz. O halde bu bir limitsel kavrama giriyor. Yani H değerleri sıfıra yaklaşırken C x1 artı H eksi Cx1 bölü H limitini aldığımız zaman marjinal faydayı buluyoruz. Tabii ekonomik birim anlamında baktığımız zaman üretim miktarında genellikle ekonomide H'nin sıfıra yaklaşması genellikle pratikte pek olan bir şey değildir. Az önce verdiğimiz örneği düşünürsek biz 1000 çift ayakkabıdan bahsetmiştik. Dolayısıyla 1000 çiftlik ayakkabıdan sonra bir birimlik fazladan üretilen ayakkabının tavrını bize maliyet olarak sunması gerekiyor marjinal faydanın. Bu anlamda H'nin sıfıra değil aslında 1'e gittiğini anlıyoruz. O yüzden genellikle yaklaşık değer anlamında, hatta şunu da düşünebilirsiniz. X1 değeri üretim miktarı ne kadar çoksa biz H değerini 1'e yaklaştırsak da yaklaşık olarak bu limite eşit olduğunu varsayabiliriz. O yüzden genellikle marjinal faydada ekonomi literatüründe bazen bu limit yaklaşık olarak H değeri 1 alınarak C x1 artı 1 eksi Cx1 şeklinde de yazılabiliyor. Tabii x1 değeri ne kadar büyükse bu yaklaşım o kadar doğru sonuç verecektir. Şimdi burada ortalama değişim hızı ve buradan kavramsal olarak bahsettiğimiz anlık değişim hızı kavramlarını bir sonraki videoda daha derli toplu olarak yazarak artık bu limitlerin ne anlama geldiğini ifade ederek bir köprü kurup türev kavramına geçiş yapmaya çalışacağım. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere.